Yoruldum. Ya yorulmaktan öte artık yani bezdim. İkrah geldim. Kaldırıma sıçan köpeğin sahibine ceza yazılmalı mı yazılmamalı mı? 500 bin kişi izliyor abi. 500 bin kişi izliyor. Hak, hukuk, adalet peşinde koşanları kaç kişi izliyor? İşte 5-6 bin kişi izliyor. Neden? Halkın genelinin hak, hukuk, adalet umurunda değil. Ben de bundan sonra kaldırımlara sıçan köpeklerin sahiplerine ceza yazılmalı mı, yazılmamalı mı? Hangi otomobilin motoru ne kadar güçlü? Demek ki halkın orası burası denk bilmem neresi trompet çalıyor kardeşim.
Dolar bazında alıyor. İnternasyonalda bu petrol fiyatları çıktığı an hepsine zamlı var. Almanya'da olsa aynı, İsviçre'de olsa. Biz günde 12 saat çalışıyoruz, bilmiyor musun? Burada çalışan var mı?
Var.
Var mı? 12 saat var.
Var.
Bayram
17 saat çalışıyorum dedi az önce bir gencim.
17 saat tamam çalışıyor.
Ben de sabah 5.30'da kalkıp gidiyorum işe. 5.30'da.
Alışveriş merkezlerine git full.
Çalışmıyorlar mı? Ama şu andaki kalabalığın sebebi tabii ki çok turistler, mülteciler de.
Bakın burada turisti yüzde belki 40'ı turisttir. Gerisi?
Çok pardon.
Orası burasıyla trompet çalan bir halkın demek ki sorunu da yok. Ben niye uğraşayım ya o zaman? Bana ne ya? Ne halleri varsa görsünler. Beni affedin canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.
Şimdi koca İslamcı yazarlar kampanya yapıyorlar. Araplarla kardeşiz. Kimseyle kardeş değiliz. Biz kimseyle, Araplarla da kardeş değiliz. Biz kimseyle kardeş değiliz.
Ay ay dağlar oy oy oy, yanlar oy oy oy.
Ülke mülteci akınına uğramış. Her gün geliyor. Kadınlar, kızlar sokakta yürüyemez hale geliyor. Bundan zerre kadar. Yahu kendi çoluğunuzdan çocuğunuzdan mı endişe duymuyorsunuz? Kendi ülkesindeki Aleviyle, seküler insanlarla zerre kadar duygu bağı kurmaz ama gider Allah'ın Mısır'ındaki, Suudi Arabistan'daki hayatında görme ihtimali olmayan insanla kardeşlik bağı kurar. Niye? Namaz kılıyor. Buradaki namaz kılanla kuramıyorsun. Nakşibendi tarikatıysan Kadri tarikatındaki namaz kılanla bağ kuramıyorsun. Cübbeli Ahmet'in taraftarıysan Hayrettin Karaman'a kafir gözüyle bakıyorsun. İslam ümmeti diyorlar. Hangisini İslam kabul edeceğiz? IŞİD'i mi?
Güç eşsiz bir performansla birleşti.
El-Kaide'yi mi? Cübbeli Ahmet'inkini mi? Pakistan'daki cemaati İslam'ınkini mi?
Maserati, ne alırsınız?
Mısır'daki Müslüman kardeşliği? Hangisinin yorumunu Müslümanlık kabul edip de onun üzerine bina edeceğiz?
Şenol Güneş'in bu ilk vukuatı değil. Kasaba felsefecisi edasıyla acayip acayip laflar ediyor. Kimsenin ne olduğunu anlamadığı ve böyle çok babacanmış pozlarına giriyor. Diğer taraftan da bu tabirim için beni bağışlayın ama hödükçe davranışları Salih Uçan'a ittire kaktıra yolluyor. Ama yani bu Şenol Güneş zaten böyle birisi. Yani böyle nadan, nobran, garip hareketleri olan garip birisi. Bana sorarsan Beşiktaş camiasına hiç yakışmıyor. Gerçekten yakışmıyor. Beşiktaş'ta bana kızacak belki spor yorumluyorsun ama ben spor yorumluyorum. Ben adamlık yorumluyorum, insanlık yorumluyorum. Ne oluyor? Ne ittiriyorsun çocuğu ya?
Sonra çocuklar niye böyle? Besmelesiz.
İki sefer hacca gitmişim. Benim mısırıma bak. Git benim komşumun mısırına bak.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem. Tavukları pişirmişem.
Yani bu benim tarlam. Bu da kurt. Ah gitti. O da benim komşumun tarlası. Yani caminin yolunu bilmez belki. Ben de iki sefer hacca gitmişim, 5 vakit namazım kılıyorum. Benim halim bu.
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.